Herkese iyi akşamlar dostlarım. Bu akşam sizlerle birlikte yeni çıkardığım arabayı göstereceğim. Bir de e, arabanın özelliklerinden bahsedeceğiz. Bununla alakalı sizlerle birlikte bir klasik maç atmış olacağız. Sizler de izlemiş olacaksınız. Yanımda Yunus kardeşim var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. İyi akşamlar bu arada.
Ee, iyi akşamlar e, kardeşim. Yeni araba nasıl?
Abi yeni araba süper. Gerçekten benim çok hoşuma gitti.
Evet kardeşim biraz evet.
Yani atlarken bir de toplama alanında düşünemiyorum abi. <laughs> Çok süper.
Heh.
Rengi de çok tatlı.
Valla birçok kişi bu destanslara kadar çıkmadı. Ee, beyazla siyahta yetindi. Ama biz ee,
Aynen aynen, birçok YouTuber'ı baktım abi, izledim YouTube'dan ama yani bu arabayı yani birçoğu çıkartamadı.
evet evet kardeşim. Şimdi uzatmayalım istersen bir denemesini yapalım.
Tabii tabii.
Araba nasıl?
Aynen.
Birlikte keşfedelim arabayı.
Abi.
Arabamız arkadaşlar. Of, sese bakar mısın ya? Vurma, daha yeni aldık be. Samimi söylüyorum, arabayı çizdik ya. Arkadaşlar herkes gelebilir yani. Gelin binin arabaya. Ama jantlar çok güzel ya. Yani araba bence e, bilmiyorum da. Yani McLaren'den de abi şu janta bakar mısın ya?
Evet abi ya, süper ya. Lan arabayı bırakın lan. Bu araba kaç milyon dolar biliyorsunuz mu? Çıkın. Aha araba.
Kayboldu. Şimdi biz bu arabayı nereden bulabiliriz?
Vallahi. Vallahi abi araba efsane ya. Bence abi biz bu aşağı inince
Evet.
arabaya binmeyelim abi. Şimdi milyon dolarlık araba gerek yok şimdi, lastiğini patlatırlar falan.
Vallahi ben de onu düşünüyorum. O yüzden umarım bizi üzmezler diyelim ya.
Gerek yok abi. Aynen abi, inşallah arabaya dokunmaz. Bize sıksınlar abi.
Ya bu arabayı alma sebebim atlarken böyle içinde oturuyorsun.
Sıkıntı yok ya.
Öyle e, biliyorum.
Ha,
Yani yorulmuyorsun. Emniyet kemerin takılı bir şekilde. Yani üşüme yok.
üşümüyorsun diyorsun.
Weekend'e uygun bir araba.
Ha, iyi abi. <laughs> Güzel ya, süper.
Şimdi bu arabayı biz nereden alacağız? Ona bakıyorum.
<clears throat>
Şurada bir garaj var herhalde değil mi? Ya da şu hatta bakalım biz.
Bakalım abi. Fark etmez.
<clears throat> Ama bir kendi de var ya efso durur abi.
Herkes de rank kasıp. Evet, aynen. O beyaz, aynen.
Rengi falan çok tatlı ya.
Beyaz görüntünün üzerine.
Öf efsane. Oy abi.
Ayda. Yok artık.
<laughs> Allah süper ya.
Abi bu ne?
Abi çok süper ya. Şu tatlılığa bak.
Abi egzozu görüyor musun?
Oy oy. Aynen abi. Turbo'da devam ke. Süper ya. Daha mı hızlı iniyor abi?
Aş.
Ne oluyor ben anlamadım ki. Allah Allah arabada
Abi bence de sanki biraz hızlı gidiyormuş gibi geldi ama biz şey yapalım ya. Şurada bir yerde bir... O neydi? Motor muydu o ya?
abi iki kişi var.
Nerede abi?
Şurada. Şurada abi. Şeye indiler hangarlara.
Onlar insinler. Biz şu motor alıp gideceğiz. Kimseyi rahatsız etmeyeceğiz.
<clears throat>
Umarım
Evet.
videomuza engel olmazlar. Bizim savaşma gibi niyetimiz yok.
Devam, aynen abi.
O yüzden biraz tepeden gideceğim.
Aşağıda Toros var ama abi.
Yok artık. Hoppa! Selamun aleyküm.
Oo, aleykümselam. Abi sese bak ya.
Abi birçok kişi bunun sesine çok yüksek diyorlar.
Yok abi sesi ya bir tık yüksek olabilir ama görüntüsü bence insan görüntüsüne kapılıp sesi duymayabilir abi o derece.
Evet. Oo. Abi araba. Bu arada turboya basıyorum.
On numara ya. Güzel abi güzel on numara ya.
Şuradan mazot falan bulabilir miyiz acaba?
Valla bakalım abi sen devam et. Hemen bakıyoruz abi.
Yok, senin senin ayak sesin falan geliyor.
Aynen abi duyuluyor ya o kadar da değil. Yani bu oyunu oynuyorum diyen kişiler zaten duyar abi.
Yani. Bu arada
Kulak var şey var.
mazot pahalandı diye mazot da azaltmışlar mı ya? Şey yapalım mı ya?
Var ya abi ya. Ne yapalım abi? Bir araba mı?
Al sen öbürünü al. Şeye doğru.
Oy hadi bak. Bence abi biz hiç çatışmayalım arabalarla gezelim ya. İnsan oynayası gelmiyor.
Evet. Abi bu ne ya?
Oy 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 oy.
Onun yakıtı nasıl abi?
E, yarı
Hmm, tamam.
şeye deneyeceğim. E, çok hassas araba dediler. En ufak e, çıkıntıda mesela çukurda araba takla atıyor dediler ama bilerek de böyle şeyden geçiyorum.
Vallahi abi o kadar
E, yani yoldan gitmiyorum. Acaba öyle mi diye.
yok abi. Gayet iyi. Aman abi çarpmayalım da bir yere boyası moyası çizilmesin.
Abi şu görüntüye bakar mısın ya? Arabalar süper ya.
Aman yakıt bitecek abi.
Şimdi bakalım yakıta da. Yakıtımız olsun.
Bakalım abi. Abi bunun beyazı siyah çıkartma şeyi yok mu peki?
Valla onları çıkartacaktım. Vazgeçtim kardeşim. Ee, ama e, ben hem siyah hem beyazı almayı düşünüyorum. Kendime değil, e, kanalıma abone olup beni takip edenlere ya da e, bu videodan sonra kanalıma abone olup ya da olacak olan kişilerden herhangi iki kişiye hediye etmeyi düşünüyorum kardeşim.
Hmm. Oy, çok iyiymiş abi ya. Süper bence.
Bunu da yani bunu da iki üç gündür düşünüyorum. Nasıl yaparım, nasıl ederim? Ee, şu ana kadar herhalde bunu hediye eden olmadı bu araçlardan.
Ay, yok abi ben baktım da hiç herkes.
Sadece bir ünlü olan e, bir YouTuber arkadaş o üç tane söz verdi. Biz ondan önce iki tane vermemiz yok mu peki?
Vallahi abi neden olmasın ya?
Ses getirmez miyiz? O zaman şöyle söyleyeyim ben.
İyi getiririz bence abi.
Sen de duymuş olursun. Sonuçta sen de beni takip ediyorsun değil mi Yunus?
Aa, tabii abi tabii her zaman. <laughs> Sıkıntı yok abi.
<laughs> Şimdi eee redstone düşmesi yok mu peki?
Vallahi abi her an her şey olabilir.
<laughs> Şimdi güzel kardeşim, eee, malum biliyorsun sen benim bu oyunda ilk tanıştığım yol arkadaşım, sevgili dostumsun.
Evet abi.
Eee, bu arada mazot bidonu buldun mu?
Eyvallah. Yok abi zam geldi ya herhalde koymamışlar.
He, hadi gidelim o zaman.
Abi.
Şöyle bir şey yapalım. Biraz alana yakın olalım.
Şu geride de var.
Arabalar. Arabayı vurduk.
Abi boyayı çizdin abi.
Sami söylüyorum çizdik. Şöyle alana biraz yaklaşalım.
Bu arabayı nasıl kazanacaklar? Ee, onu açıklamasını yapacağım ben. Yo, takla falan atmıyor bu araba.
Evet abi. Yo.
Gayet de güzel arkadaşlar. Alana güzel yani. Almayana kötü.
<laughs> Aynen öyle.
Kısacası yani. Alana her şey güzel abi. Şuna bakar mısın?
Ya bunu çıkartamıyorlar.
Ara. Şuna bakar mısın ya? Hani ne taklası, ne kayması.
Bunu çıkartamıyorlar abi. Ondan sonra diyorlar ki yok takla atıyor. Yok bilmem ne oluyor.
Yok beyaz efsane, yok siyah.
Abi.
Tamam, onlar da güzel araba.
Ha, evet.
Şimdi Yunus Allah var. Hani siyah ben de ee, bak şuna bakar mısın? Taklasız geldik buraya ya.
Evet. Ulan bu kayayı kim koydu buraya?
Evet, şimdi açıklayalım e, Yunus kardeşim.
Yak.
Öncelikle e, kanalıma abone olmayan arkadaşların kanalıma abone olması gerekiyor.
Evet abi.
Şu an benim altı yüz yetmiş dört tane abonem var, takipçim var. E, şöyle bir şartım olacak. Bu video ile birlikte hani iki ya da üç gün bekleyeceğim. Bir kere abone sayısının e, bini geçmesi gerekiyor arkadaşlar. E, çok da basit yani, çok yüksek bir rakam değil. E, bir de abone olduktan sonra bu YouTube'a yeni başladığım için e, benim toplam on bir tane videom var. Bununla birlikte on iki olacak. E, abone olan ve yeni olacak olan arkadaşların videolarımı birer kere saniye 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 izlemesi gerekiyor.
Evet. Aynen öyle abi.
E, bu da çok e, bir şey yapmıyor yani, anladın mı? Yani zaman dilimi açısından çok fazla hani kişiyi e, zamanından, vaktinden alıkoyacak bir şey değil. Yani cumartesi günü beş, pazar günü de beş video izlese.
Aynen öyle abi.
Aynen. Hem bu, yani bunu söylememdeki maksat, arabalar az bir e, mevla değil. Bunları ben kendi bütçemden ayırarak yapacağım. E, o yüzden destek çok önemli. Eğer destek gelirse bu tarz videoların arkası sık sık gelecek. E, sadece kendi envanterime değil, ağırlıklı takipçimin envanterine e, koymayı düşünüyorum. Eğer e, bu video bu şekilde izlenip istediklerimiz olursa e, pazartesi akşamı bu araba videosunu yapacağım. E, belki kendime de bir tane alabilirim siyahından. Ama tabii o Jesko olacak. E, ikide de bırakabilirim. Nasıl kazanırım sorusu da şöyle arkadaşlar. Eğer bin aboneyi ve e, bütün videolarımı izlenirse bunu ben kendim takip edeceğim.
Araba videosunda üç tane anahtar kelime vereceğim. Başında, ortasında, sonunda. O videoyu da sonuna kadar izleyen arkadaşlar benim Instagram adresime e, anahtar kelime altında I D'lerini yazacaklar. Ben de e, o videodan iki gün içerisinde çekiliş videosunu yapacağım. Kimler kazandı hep birlikte göreceğiz. O yüzden araba kazanabilirler ama dediğim gibi bu şartları yerlerine getirirsek.
Aynen öyle. Ya şimdi alamayan birçok arkadaşımız var.
Evet.
Yani bence o fırsatı ay
Gel.
abi dur ötekine bineyim ben dur. Sen devam et.
Bin. Tamam. Ya şimdi güzel kardeşim, e, buradaki maksat şu. E, yakın zamanda hani birçok kişiyle konuşuyorum. Hani birçok kişinin abi araba gayet güzel gidiyor. En çok hani istedikleri şey hani bu sende olan bizde yok.
Aynen.
Ya bu önemli değil. İlk başta onu söyleyeyim. Bu oyundaki bence önemli olan şey yanınızdaki arkadaşla iyi vakit geçirmek.
Aynen.
Yoksa e, yani bizde olan sizde yok. Bu sadece YouTube'da bana göre bir görselliktir, reklamdır. Onun haricinde yani bu adı üstünde bir oyun ve iyi vakit geçirmek bana göre.
Aynen öyle.
Yani çok basit. Ee, arkadaşların kendi çevresinden e, bu oyunu oynayan herkes üç kişi yanına abone getirse biz yani söylemiş olduğumuz, yani koymuş olduğumuz şart bir günde olur. Kısacası bu yani.
Aynen öyle abi. Ya abi zaten bu fırsat çünkü ne bileyim YouTube'dan ücreti yok bir şey yok abi, abone oluyorsun. Videoyu izliyorsun.
Evet.
Katılıyorsun çekilişe.
Evet.
Ondan sonra zaten kazanma olasılığın da var zaten pek fazla bir rakam yok. Hani ne bileyim on bin ya da on beş bin kişi olsa kanalımızda yani tamam ihtimalle bakabilirler ama yani altı yüz bin abone olduğu zaman ya da bin küsür bence çıkma olasılığı daha yüksek.
Aynen aynen aynen. Evet. Evet. Tabii tabii.
Yani bunu zaten çoğu YouTuber da çıkartamadı bu aracı zaten.
Evet.
O yüzden bence bu büyük ya ya yani yani yok abi ne-
Almadılar yani. Bilerek almadılar. Çıkaramadı değil de almadılar yani. Güzel değil diye. Ama şimdi bakar mısın abi? Şu jantlara bakar mısın ya? Bizim bir arkadaş kendi arabasında böyle bir jant almaya kalktı da hani bütçemi aşıyor diye jantını almadı ya.
Hı.
Abi bu az buz değil ya.
Ama e, araba bence güzel. Bir de şöyle bir şey var. Aslında P U B G şöyle bir şey yapsaymış. Mesela arabayı biz dışarı park ettik ya Yunus. Aynı şu içerideki gibi e, sen nereye mi girdin?
Abi ben bagama girdim.
Sen şu an evet aynen şu an koltukları izliyorsun.
Abi ben camın içine mi girdim? Ne oldu? Ay abi.
Çıkamadın mı?
Bir dakika abi. Ula ha. Allah seni kahretmesin ama araba gördüğünüz gibi arkadaşlar insanı bağlıyor kendine.
<laughs>
Beni resmen içeri vakumladı yani.
İçine içine alıyor, içine içine.
Vallahi abi.
<laughs>
<laughs>
Ee, dürbün vereyim sana dört x.
Vallahi abi olabilir ya, hiç dürbünüm yok. Şey abi yakıt bulamadık bu arada.
Ya yakıt önemli değil kardeşim ya.
Yakıtlara, yakıtlara gerçekten zam mı geldi?
Benim benim mazot full.
Ne oldu?
İstersen onu orada bırakabiliriz. Belki birine denk gelirse binsin.
Yok abi ya, ben bunu tekerleklerine patlatırım.
<laughs> Abone olma abone olmadan binmek yok.
Aynen, abone olun ondan sonra dur şu. Heh.
Of, birinci şahıs aldın mı sen? Yalnız bak bir şey keşfettik. Birinci şahıs alınca arabanın içinde otlar var ya la.
<laughs> Dur bakayım abi. Ay
Abi birinci şahıs nasıl?
süper abi ya. Şuraya baksana ekrana ya.
Bir de şey e, sen söyle. Ekranı gördün değil mi? Benim tabletin ekranını koymuşlar.
Aynen abi.
Arkadaşlar bir de ben bu arabanın videosunu e, YouTube kanalıma koyamadım. E, çünkü ufak bir sıkıntı yaşadık. Tabletime güncelleme gelmiş. iPad'in yaptığı en güzel şeylerden bir tanesi. E, bir beş iOS güncellemesiydi herhalde. Tabi bunu da bildirim olarak bize önümüze getirmiyor ya da mesaj olarak. Bizde sıkıntı yok diye videoyu çektik ama e, otomatik olarak tablet videoyu silmiş. E, bunu da tabi tecrübe edinmiş olduk ama çok güzel bir video olmuştu. Videomuz çöp oldu ama olsun, sağlık olsun, önemli değil. Zaten ben bunu istiyordum.
Dedik aldık, buranın kapısı açılmış mı? Hangi hain insan girmiş? Neyse dur gireyim.
Yok abi, araba efsane ya.
Yok abi gene yakıt bulamadım ya.
Gerek yok ya. Abi şuna bakar mısın ya?
Allah abi uçak gibi araba ya, on numara.
Şimdi bak, turboya basacağım. Egzoza bakar mısın? Ara gaz veriyorum.
Öf. Gökkuşağı gibi abi böyle.
Evet, aynen aynen aynen.
Gökkuşağı gibi güzel ya. Arabanın bütün renklerini egzoza şey yapmışlar.
Evet aynen aynen.
Turboya bağlamışlar.
Ya çok iyi bir çalışma ya.
Allah abi.
P U B G Mobile'i tebrik ediyorum.
Kornası da fena değil.
Aleykümselam. Yani.
Abi şuna bir bakar mısın ya? Yok abi araba.
Ya abi. <laughs>
Neyse. Ee, biz şöyle yavaş yavaş alana doğru gidelim. Arabayı herkese gösterdik. Ee,
Yani abi diyorsun ki beni takip eden arkadaşlar bu fırsatı kaçırmasın diyorsun. Öyle mi?
yani e, kısacası gönlümden geçti. Hani normalde YouTube'dan şu an için bir gelirim yok. Kendi bütçemle. Ee, belki ilerleyen zamanlarda kanalımızın adı gibi Ali Baba, gerçekten adam bir babaymış diye beni eşine, dostuna, arkadaşlarına anlatırlarsa benim için yeter ya.
Aynen öyle abi. Abi arabayı bırakma orada ha.
Yok ya zaten e, şey yapalım. E, arabayı harcayalım, patlatalım.
Çalarlar malarlar.
E, burada da videoyu sonlandıralım.
<laughs> Abi. <laughs> Arabayı bırak.
Arabayı da patlatamıyorum ama. Abi kaç K U C'ye geldi biliyor musun? Nasıl patlatayım ben bunu ya?
Abi bence şey yapalım ya. Tekerleklerini sıkalım. Yok a- Hıy. <laughs>
Evet. Evet arkadaşlar, video izlediyseniz e, kendinize çok iyi bakın. E, görüşmek üzere diyorum. En kısa zamanda.
Bomba. Gel abi patlayalım.
Bomba. Zaten biz bu oyunda ya birbirimizi patlatıyoruz Yunus.
Sen de çık abi.
Araba benim ya şimdi ben üstüne çıkamıyorum Yunus. Hop.
Nasıl, abi topukları çıkart.
Benim topuk var değil mi?
O ne?
Tamam. Evet kardeşim.
Evet abi son söylemek istediğin bir şey var mı?
Beraber... Ulan ne oldu?
<laughs>
Beraber yürüdük biz bu yolda. Beraber patladık yine Erangel'ın toprak sahasında.
Evet abi. Vallahi abi şairin de dediği gibi ne diyor şair?
Evet. Ne diyor kardeşim?
Diyor ya abi seni sevmeyeni bal olsa da unut. Seni seveni zehir olsa da yut.
Evet. Adamsın kardeşim.
Ne yapalım abi hayat böyle.
Aynen. Kardeşlerim seviliyorsunuz. Herkese iyi akşamlar.